Hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynaklarla gerçekten özel bir konuya dalıyoruz. İşaretü'l İ'caz gibi çok önemli bir tefsir eserinin hani nasıl titizlikle yayına hazırlandığına bakacağız.
Evet.
Bu sadece kitabı basmak değil, çok daha fazlası, adeta bir metin arkeolojisi gibi. Senin sağladığın bu notlar üzerinden İhsan Kasım Es-Salihi'nin bu ince işçiliği nasıl yaptığına bakalım diyorum.
Kesinlikle öyle. İlginç bir süreç gerçekten. Bir metnin, hele de böyle manevi değeri yüksek bir metnin farklı farklı nüshalarını karşılaştırmak, sonra da yazarın asıl demek istediğine en yakın, en doğru, en anlaşılır hali ortaya çıkarmaya çalışmak müthiş bir adanmışlık bu.
Evet, büyük bir sabır işi gibi duruyor.
Sadece teknik bir iş de değil aslında. Yani metne karşı büyük bir sorumluluk da var işin içinde.
Peki kaynaklarda ne diyor Salihi'yi bu zorlu işe iten ne olmuş? Şeyden mi başlamış, hani kişisel bir okuma ihtiyacından mı?
Aynen öyle başlamış. Başta tamamen kendi okumaları için daha derli toplu, daha kolay anlaşılır bir metin arıyormuş. Kaynaklar buna ilahi bir tevafuk diyor hatta. Farklı nüshalar bir şekilde eline geçmiş ve o kişisel ihtiyaç daha büyük bir amaca dönüşmüş bir anda. Kendi ifadesiyle Allah'a şükran borcunu ödemek, Kur'an'a hizmet etmek için yola çıkmış.
Başta tereddütleri olmuş ama değil mi? İşin büyüklüğü falan.
Olmuş tabii olmuş. Yani iş çok büyük, kendi tecrübesi belki o kadar değil diye düşünmüş başta. Ama o manevi motivasyon ağır basmış.
İşte burası çok heyecanlı. Hani metin arkeolojisi dedik ya, Salihi bu kazıyı nasıl yapmış tam olarak? Bu kadar farklı metni nasıl yönetmiş?
Çok, çok sistemli gitmiş. Önce bir ana metin belirlemiş kendine. Bu metin eserin yazarı Said Nursi'nin kardeşi var, Molla Abdülmecid.
Evet.
Onun yazdığı ve bizzat Nursi'nin kendisinin de bakıp düzelttiği yani tasih ettiği nüsha.
Anladım. Yani yazarın onayına en yakın metin bu. Mantıklı.
Aynen öyle. Bunu temel almış.
Peki diğerleri? Başka hangi versiyonlar varmış masada? Bayağı bir karşılaştırma yapmış anlaşılan.
Evet, epey var. Ana metnin yanına şunları koymuş. İstanbul'da 1334'te yani miladi olarak 1918 falan oluyor sanırım. Basılan ilk baskı.
Hı hı.
Kaynaklarda buna T1 kodu verilmiş.
Hı.
Sonra Tahir Eşşuşi diye birinin kendi notlarını başlıklarına eklediği bir el yazması var.
Hı hı.
Ona da Ş demişler.
Bu kodlar işe yarıyor senin kaynakları takip ederken. T1 ilk baskı, Ş, Şuşi'nin yazması. Bir de Türkçe çeviri vardı galiba.
Evet, Molla Abdülmecid'in Türkçe çevirisi. Kodu da T. Bu çeviri özellikle anlaşılması zor yerlerde çok işine yaramış, referans olmuş.
Tamam. Başka?
Bir de Şeyh Sadrettin el-Bedlisi'nin yaptığı bir tahkik var, yani metin incelemesi.
Ona da B kodu verilmiş ve son olarak da Beyrut'ta 1974'te basılan bir nüsha var. Yani en az 5 farklı versiyonu ciddi ciddi karşılaştırmış, satır satır.
O son Beyrut baskısıyla ilgili ilginç bir şey yapmış galiba Salihi. Bir müdahalesi olmuş.
Evet, orası dikkat çekici. O baskıda bir Türkçe mukaddime çevirisi varmış, onu pek yeterli bulmamış. Kendisi tekrar ele almış, düzeltmiş, eksiklerini tamamlamış. Hatta daha da ilginci, batılı filozoflardan, bilim insanlarından alıntılar olduğu söylenen 13 tane tanıklık bölümü varmış.
Evet.
Onları kitaptan çıkarmış. Gerekçesi de ilginç, çeviriler zayıf ve orijinallerine ulaşıp doğrulayamadım diyor. Yani sağlamasını yapamadığı şeyi koymak istememiş.
Vay be! Bu yaptığı işe ne kadar titiz yaklaştığını gösteriyor gerçekten. Peki çıkardığı bölümün yerine bir şey eklemiş mi?
Eklemiş. Doktor İmadüddin Halil'in İslam Hakkında Dediler Ki diye bir kitabı var. Oradan özellikle Kur'an'la ilgili bir bölümü almış, oraya eklemiş. Bu da yine hani metnin bütünlüğü ve güvenilirliği konusundaki hassasiyetini gösteriyor bence.
Anlaşılan Salihi sadece metinleri yan yana koyup bakmamış. Başka ne gibi hani editoryal dokunuşlar yapmış?
Yok yok, sadece karşılaştırma değil kesinlikle. Metindeki bariz hataları, imla yanlışlarını falan düzeltmiş. Sonra Arapça metni doğru okunsun diye kelimeleri harekelemiş.
O harekeleme işi başlı başına zordur.
Hem de nasıl? Çok detaylı bir iş. Ayetlerin hangi sureye ait olduğunu belirtmiş, hadislerin kaynaklarını bulmaya çalışmış ama bazıları için bulamadığını da dürüstçe not düşmüş.
Peki anlaşılması zor yerler vardı dedin ya, onlar için ne yapmış?
Kısımları dipnotlarda açıklamış, hatta daha da ileri gitmiş, metindeki bazı kelime kullanımları, dil bilgisi meseleleri falan onları da bayağı bir deşmiş, klasik Arapça kaynaklara bakmış ve Nursi'nin kullanımlarının aslında dil bilgisi açısından doğru ve geçerli olduğu sonucuna varmış.
Yani sadece içeriye değil, dilin kendisine de epey kafa yormuş.
Aynen öyle. Metni her yönüyle hakim olmaya çalışmış.
Peki bu kadar devasa bir çalışmayı bitirince ne yapmış? Hani tamam bitti mi demiş yoksa birilerine göstermiş mi?
Yok, işini şansa bırakmamış. Çalışmasını bitirdikten sonra tefsir alanında uzmanlığı bilinen Doktor Muhsin Abdülhamid'e götürmüş. Doktor Abdülhamid de hem metni baştan sona dikkatle incelemiş hem de esere böyle kapsamlı bir ön söz yazmış. Bu da çalışmanın değerini bir nevi teyit ediyor.
Güzel bir onay olmuş.
Olmuş olmasına da Salihi yine de çok mütevazı. Kaynaklarda diyor ki, mükemmellik iddiam yok, sadece elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım, okuyucuların dualarını umuyorum.
Ne kadar güzel bir tavır.
Evet, bu çalışma da Hicri Şadan 1407'de yani miladi takvimle 1987 gibi tamamlanmış.
İşte böyle bir serüven, bir eserin yeniden hayata döndürülmesi.
İnanılmaz bir sabır, müthiş bir titizlik ve adanmışlık gerçekten. Senin paylaştığın bu kaynaklar bize şunu gösteriyor: bilginin nesilden nesile doğru ve güvenilir aktarılması ne kadar zorlu ama bir o kadar da kıymetli bir çaba.
Kesinlikle öyle. Bu süreç, hani eski metinler nasıl korunuyor, nasıl günümüze ulaşıyor, buna dair çok somut bir ders gibi. Peki bütün bu süreci düşününce senin için mesela bu tür bir metin çalışmasında en çok merak uyandıran ne olurdu? Hani keşke şunu da bilseydim dediğin bir şey var mı? Belki o farklı nüshalar arasındaki minicik farkların arkasındaki hikayeler mi? Yoksa ne bileyim Salihi'nin karar verirken yaşadığı ikilemler mi? Ne dersin?